Herkese merhaba. Bu yayına bir özlü sözle başlamak ve yayını onunla tamamlamak istiyorum. Başkalarını tanımak akıllılıktır. Kendini tanımak gerçek bilgeliktir. Başkalarını yönetmek güçtür, kendini yönetmek gerçek güçtür. Bu özlü sözün önemine inanarak mikro kümelerden kümelenmeye dönüşüm yolculuğumuzun sekizinci makro odağı olan çıktıları açıklamak istiyorum. Küresel boyuttaki vizyonumuzu kutup yıldızı gibi görerek Türkiye'nin kalkınması ve ihracat ekosistemini geliştirmek için ilk örneğini Kocaeli'de kuracağımız İ V M kırk bir gibi küme ticari firmaları ile hizmetlerimiz ve çıktılarımız olacaktır. Firmalar, S T K'lar ve yerel kurumlarla yapacağımız işbirlikleri ve projeler bir diğer çıktı grubudur. Kişilerin sorumlu bireyler olması için faaliyetlerimizle ve çabalarımızla daha ideal bir dünyaya doğru yolculuk yapacağız. İletişim, işbirliği ve dayanışma, rasyonel kararlar verme, sosyal boyutlu ve çevresel hassasiyet odaklı faaliyetlerimizle kümesel ortaklık kültürünü geliştirerek kümelenmeye katkı sağlamayı hedefliyoruz. Yayını bitirirken başlangıçtaki özlü sözü hatırlatmak isterim ki başkalarını tanımak akıllılıktır, kendini tanımak gerçek bilgeliktir. Başkalarını yönetmek güçtür, kendini yönetmek gerçek güçtür. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar ve selamlar.